Bitmiş zaten.
Pembeliği bir türlü bulamadık ya. Deniz Bey. Pembeli buradan gitmiş belli.
Dur dur. Araba sıcak.
Arkadaşınla mı konuşuyorsun?
Uzaklaştıralım.
Motor sıcak.
Evet.
Pembeli burada bir yerde.
Sen takım arkadaşınla mı konuşuyorsun? Hey. Geliyor mu sesim? Sen. Ha.
O pembeliği buldum buldum.
Evet.
Burada bir yerde.
Nerede? Buldular arkadaşını herhalde.
Benim arkadaşım
Yok.
Ha, başkasını bulmuşsun. Sen bizi mi izliyorsun?
Yo.
intikamını
Takım arkadaşım
Kimi izliyorsun?
Aha buldum.
yüzünden.
abiye destek.
Neyi bu?
Pembeli değilmiş lan.
Wow.
Bektaş Paşa. Bir oda kur da. Bu oyundan sonra kurabilir miymiş oda? Sor bakayım bir.
Oyundan sonra oda kuralım mı diyor.
Yok ya şu anda
Çok fazla
yerindeyiz.
Oo, hemen yok ya diyor.
adam olmadığı için bizim klanımız da yok. Yani klanımızdaki kişileri de toplamamız
Tüh.
Ha.
gerekiyor.
Kişi klanı.
35. Yeni kurduk klanımızı ya.
3 günlük kullan da bayağı adam var ama.
Ama 2 günde büyüdük bu kadar.
İyi iyi.
Aynen. Bekleriz klana da.